Hı hı. Bildirimler hemen geliyor artık.
Hı?
Bildirimler artık hemen geliyor. Bir şey oldu. Hemen geldi bak.
Tamam, ben babamın yerini yıkarım. Şeyde yemeğini şeyini veririm ben, tamam. Sen verme. Tamam. Birazdan da işim bittikten sonra çıkarım ben. Tamam, hadi görüşürüz.
Sıcak su yok. Sıcak su yok.
Benim hasta kutum nerede?
Baba. Alo. Baba. Bir dakika, merhaba. Alo.
Hı? Nane gazozu mu? Şey, gazoz mu? Dünkü sodadan mı? Hı.
Alo. Alo. Merhaba. Merhaba. Sesim var mı? Sesim geliyor mu? Biz daha önce konuştuk mu? İyi iyi, sağ olun. Konuştuk. Tamam. Şimdi numaralar değiştiği için, yazışmalarımız ortadan kalktığı için e, biraz yüzünüzden tanıdım. O yüzden hemen bakıma geçelim. E, kime bakım yapılacak? Biraz anlatın. Ona göre bakıma geçeceğim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Eşinizle ilgili bir bağlama çalışması yapıldı mı? Gördünüz mü onun resmini? Onun hakkı verildi mi? Hayır. Bak, e, bakım yapılıyor. Sonra ben diyorum ki kaşık yaparım, bebek yaparım, şunu yaparım, bunu yaparım. Derim o. Benim çünkü yaptığım işlerde. Ama ona bir hak verildiyse onu yaparım. Resmini çekip gönderirim. Hak verip resim çekip gönderdim mi size? Yani uzun zamandır konuşmuyoruz. Günde de kaç kişiyle konuştuğum için unuttum ben ne iş yaptığımızı. Sadece sizi tanıdım. Daha önce konuştuğumuzu hatırladım. Ama bence ben sizin eşinize bağlama yapmadım. Bağlama yapılmadıkta ne oluyor? Eski yapılan büyü musallatlar temizleniyor. Ama bağlama yapılmadıkta o insanın bedeni bağlanmıyor. Şimdi sizden önceki yap, konuştuğum danışanım ne dedi? Dedi ki abla sen nasıl bir bağlama yaptınsa adam her işten geldiğinde aklı fikri bendedir. Günde yirmi kere arar. Ki adam yüzüne bile bakmıyordu. Sevgili edinmişti. O bağlama çok önemli. Şimdi biri var ben söz vereyim, isim alın. Biri de var ki siz bir hak veriyorsunuz. Diyorsunuz ki bana kaşık dediniz veya bebek dediniz veya çamaşır ne dediniz. Onun resmini atmalıyım sana. Seninle yazışmalarım durmadığı için, numaralar değiştiği için ne yaptığımızı ben unuttum. Beni yani kınayamazsın bu durumda. Çünkü yok yazışmalar. Hı hı. Aha. Tamam, onun hakkı verilmiş miydi? Hakkı, bir parası verilmiş miydi? Ne vermiştiz? Ne vermiştiz? Hı hı. Tamam. Hangi sene aydaydı? Ayını hatırlayın. He, bir sene bir sene önceydi. Şimdi bir o, o zaman ben size bir kargo göndermem lazım. Doğru mu? Sana bir kargo gelmesi lazımdı. Tuz, ot falan bu gibi şeyler, mum falan geldi mi? Kilit falan. Heh, nerede onlar şu an? E, onlardan ne kaldı elinde?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tamam. Deri korumanın hakkını verdiniz mi? Deri korumanın hakkı verildi mi? Ha. Çünkü deri koruma arınmanın içinde değil. Ondan soruyorum ha. Ee, ben ancak bunu nasıl hatırlayabiliyorum? Ee, neyin ne hak olduğunu bildiğim için bir soruyorum. Hmm. He. He. Tamam. Yo, ben size şüphem yok. Hayır, öyle a, yemin etmeyin. Sadece ben ne yaptığımızı sizle teyit ediyorum. Ne yaptık, ne ettik, ne hangi zamanda yaptık. Size verdiklerimden elinde ne var şu an? Deri koruman şu an nerede? Onu soruyorum. Nerede deri koruman? Hı hı. Tamam. Tamam. Onunla konuşma yapıyor musun? Hüddamı çağırıyor musun? Gel bana falan şey yap bana. Oluyor mu? Ha. Hı hı. Hı hı. Ne istedin kendisinden? Ne istedin kendisinden? Hı hı. Yok. Yok, öyle istemeyeceğim. Bak, öyle istemeyeceğim. Tamam, öyle isteyeceksin. Doğru. Onu başta böyle isteyeceksin. Sonra bir arkadaşın gibi e, onun videolarını sana atmış mıyım bilmiyorum. Videolar var. Deri koruması olanlara yediden fazla formül verdim bu bir senede. Mesela yani önüne koyarsın, dersin ki e, git benim eşimi gözünü gönlünü bana bağla. Adam bugün bütün günü benimle olsun. Hiç başka yere bakmasın, hiç başka şey arzulamasın. Anlatabildim mi? Yani bir, bir nokta üzerinde çalışacaksın. Ondan sonra gördün ki he, eşinin üzerinde enerji çalışıyor. Geçeceğim para işine. Diyeceksin ki he, bana bir ayda bilmem on bin euro para getir. Mesela yani örnek veriyorum. Öyle diyeceksin. Oturacaksın, o bir ayı bekleyeceksin. Bir ay sonra diyeceksin ki ben istedim, bay bakayım on bin euro bana geldi mi? Baktın ki geldi geldi. İkinci ay on beş isteyeceksin. Üçüncü ay yirmi isteyeceksin. Böyle anlatabildim mi? Yani enerjini sürekli çalıştıracaksın. Şimdi böyle bir ilim hiçbir şeyde yok. Türk toplumunda hiç yok. Bil, bilmez, bilmeyiz biz ama ben kendimde geliştire geliştire, danışanlarıma vere vere ve onların üzerinde sürekli çalışıp onlarla konuştuğum için ben bunları ortaya çıkarttım.
Yani danışanım geldi dedi ki yıkanmaya zamanım yoktu o tuzla. Bir tane ağzıma attım. Hayatıma öyle bir ışık geldi, gözüm açıldı, üstümdeki stres geçti. Ben hemen not ederim onu. Derim ki o tuzdan ağza attıkta ferahlıyor. Başlıyorum bütün danışanlarıma demeye ki yıkanamazsanız hemen ağzınıza atın. Anlatabildim mi? Yani keşfede ede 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 bu işlerin hangi konuda faydalı olduğunu ortaya çıkartıyorum. Şimdi sana baktığımda önceki resimle bu resmin çok farkı var. Önceki resimde nur yoktu. Şu an kendi yüzünde bir nur var. Ama sen yıllarca eziyet çekmişsin. Bak burada kartlar ne diyor? Bu insan yıllarca sürünmüş, can çekişmiş, değer verilmemiş, hep işleri ters gitmiş, e, eşinin ailesine saygısı olsa bile buna karşı saygısızlık olmuş. Bir tane de burada ne geldi biliyor musun? Bir çocuk kaybı. Kürtaj veya düşüş yaptın mı? Düşük yaptın mı? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aynen. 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 Sende bir düşük olmuş. Bedenine bir saldırı olmuş. Yani bu e, şu an kartlar bana diyor ki bir ana bura varlıklar çok dadanmıştı, çok saldırmıştı. Şimdi sana iki ayda bir varlık dadanmış. Ama nereden gelmiş? Sen e, işlem zamanı düşmanını ortaya çıkarttın mı? Yani rüyada düşmanını görme. Hiç rüyaya yattık mı senle? Yok. Senle hiç rüyaya yattık mı? Al bu duanı oku rüya gör. Al bunu yap dua gör. Yaptık mı seninle o çalışma? Heh, gönderdim. Tamam, o çok güçlü. Evet. Hı hı. Okuduğun zaman sıkıldın mı? He, bıkkınlık geliyor. Niye biliyor musun? Senin gırtlağında oturmuş varlık var. O sana izin vermiyor dua okuyasın. Anlatabildim mi? Yani böyle boş şeyler ya uğraşma bununla diye vesvese, bıkkınlık, ağırlık gelebilir. Demek ki sen iletişimi kesmeyecektin. Sen bana diyecektin ki bak bunu okudak, okudukta bana bıkkınlık gelir. O gırtlağına yapışmış varlıkları ben senden resim isteyerek bir de özel sana özel çalışma yaparak, arınma yaparak gönderiyorum. Ee, sen sadece bakarak onu ben senin üstünden kesip atıyorum. Şu an sana baktıkta e, yedi taneden fazla olan varlıkların üç tanesinin var olduğunu görüyorum. Sen kendi üzerinde çalışma yapmışsın. Elinden geleni yapmışsın. Zorlanmışsın. Bak çok zorlanmışsın ha. Hatta arada vesveseye kapılıp bırakmışsın. Ama burada görüyorum ki sana birisi bakmış. Kim sana bakan? Bir arkadaşın baktırdı mı? Bir ki ne oldu?
Hı hı. Hı hı. He. O seni bırakmadı mı o Fransız bakım yapan? Aa, niye bırakmıyor seni? Sen sürekli ona bir şeyler baktırıyor musun? Hı. Hı. Hı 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 hı. Tamam. Ka- kadın nereliydi? Kadın nereliydi? Dini neydi? Dini neydi? Hristiyan mı? Pravoslav, Katolik falan mı? Pravoslav ya veya Katolik mi? Böyle bir şey mi? Hı. Tamam. Niye diyorum biliyor musun? Sende e, kökünde, soyunda e, Hristiyan dinine mahsus kökünde vardı. Dedelerinde vardı. Tamam mı? Demek ki sana e, işlem yaparken Müslüman da olmana rağmen ailen Müslüman olsa bile kökünde olan Hristiyan kanın kendini gösteriyor. Ve eğer sana bir Hristiyan e, kişinin çalışması fayda ediyorsa demek ki senin kökündeki kan kendini gösteriyor ve sana Hristiyan duası daha çok geçerli. Nasıl ki Ayetel Kürsü'nü okudukta sen sıkılıyorsun, e, darlanıyorsun. O senin kökünde olan kanın demek ki bana diyor ki buna Hristiyan duasıyla temizle. Şimdi ben e, din dinler üzerinden çalışırken e, Hristiyanı da temizlerim, Müslümanı da temizlerim, ateisti bir temizlemem. Ama din farkı koymam. Demek ki senin üzerine bir de Hristiyan çalışması yaparak seni kurtarmak mümkündür. Çünkü sen doğuştan bu yana özel doğu olarak böyle sanki eziyet çekesin, insanların hmm, canının nasıl yakıldığını derk edesin. Anladın mı? Soydan gelen bir şey var sende. Ee, soyun karması diyoruz ona biz. Hı hı, hı hı, hı hı, Hı hı. Hı hı. Aa, tamam. Ondan beni bulmuşsun sen. Aa, tamam. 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 Seyitlik var o zaman sende. Tamam. Tamam. Kökünde dedim ya. Soydan gelen bir şey var dedim ya. Bak gördün mü? Çıktı ortaya. Beni de sen boşuna bulmamışsın. Enerjim çekmiş. Senin yıpranman, sürünmenin tek nedeni var. O soydan olanlar eziyet çeken soylardır. Ömür boyu yaratılıştan onların kutsalları, iyileri, iyileri, kötüler değil. Kötüleri iyi yaşar ama kötü ölürler. Azaplı ölürler. Kanserli ölürler, bilmem böyle e, kötü kazayla ölürler, ağrı acıyla ölürler ama o soydan olanlar ömür boyu eziyet çekerler ama şerefli ölürler. Çünkü şerefli kanı taşıyorsun sen. Aynen. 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 Doğru. Hı hı. Düşmedi sana orası. Hı hı. Hı hı.
Portakal ritüeli.
Ha. Ne şu an e, geçimini ne şekilde sağlıyorsun para durumlarını?
Bitirme onu birden. Sıcak çünkü. Otursun kenarda.
Hı hı.
Dikkat et sıcak.
Hı hı. Eşin ne iş yapıyor? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani devlet tarafından yardım mı alıyorsun? Hı hı. İsteseler yüksek verebilirler mi? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sen şu an bak. Sen şu an neyin bunalımdasın? Ben sana ne hangi konuda yardım edebilirim? Sen bana böyle bir e, strese girmeden, beni germeden bir niye geldiğini anlat ki ben dünyaya şifa olan ben sana niye olmayayım ki? Senin eline niye tutmayayım ki? Herkesten de iyi yardımcı olayım. Ama ben bilmiyorum neye bakayım. Çünkü sana gelir yeri olması lazım ki oradan para kapıları açılsın. Çocuklarında var mı çalışan? Hı hı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sana destek oluyorlar mı Türkiye'den? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Biliyorum genelde öyle oluyor. Yurt dışına gideni sanki orada parayla e, para pa- e, süpürgeyle para süpürüyorsun gibi bakıyorlar. Hep e, gözleri senin e, elinde oluyor. Hı hı. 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 Türkiye'de neler yaşadın? Ne kadar yaşadın? Anında nazara gelir gibi o mutluluğun gözünde kalıyor. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ay Allah'ım. Ora mı iyiydi yoksa Türkiye mi iyiydi? Neresi iyi? Hı hı. Hı hı hı. Hı. Eşin eşin çalışmadı mı hiç? Doğru dürüst para kazanmadı. Hı hı hı. Hı. Tabii ben o yüzden diyorum sen düşmanını görsen ondan kurtulurdun. Ha, düşmanını görsen ondan kurtulurdun. Eşin de sana bağlı olsa vallahi hiç böyle olmaz ha. Eşin seni desteklese sen güçlü kadınsın. Burada destek görmüyorum. Ben sırt sırta verdiğinizi görüyorum.
Hmm. Onun önünü biz alalım. Bak onun önünü alalım. Elimi bırakmıyorsun. Benim üstümde duruyorsun. Ben bağlamanı yapıyorum. Sen bana dedin ki he eşim iyidir, olumludur. Bana karşı e, çok dikkatlidir. Adama ne, ne yaptın? Değişti adam. Dediğin anda ben koruma yapacağım. Çünkü senin hayat kaderinde böyle bir şey var. Ee, eşine ben bağlama yapıp adam edip sana bağlayacağım. Ama ama bir müddetten sonra ya eşin başa dönebilir. Çünkü huyunda, kanında, suyunda böyle kadına eziyet etmek huyu var bu adamda. Yani öyle görmüş kendi ailesinde. Ama koruma yaptın mı artık o negatif vesveseler, düşünceler gelmeyecek. Seni kötü görmeyecek, sana değer verecek, seni göz bebeği gibi koruyacak. O sana destek verseydi, burada görüyorum. Sen güçlü kadınsın. Bak, o sana destek verseydi sen güçlü kadındın aslında. O sana destek vermediği için sen böyle pes ettin. Sen böyle yoruldun, tükendin. Yoksa sen savaşçı bir insansın. Adam gibi böyle enerjin var. Eril enerjisi sende güçlü. Pasif değilsin. Yo, e, şey değilsin. Anlatabildim mi? Yani böyle yiyeyim yatım. Gün. Hı hı. Buyur. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Arınmaya mı? Hı hı. Hı hı. Seni görmüşüm. Evet, olabilsin seni hissettim. Sen bak, bu korumam olan arkadaşların hepsinde bir bağımız var. Sonuçta siz orada e, benimle her gün konuşmasanız da yaşantınızı bakıma girerken en ağır durumda olan, en hassas durumda olanları ben hissederek konuşuyorum. İnsanlar diyor ya tam beni anlattın. Hı hı, hı hı. Yo, ben şu an senin derdini anladım. Şimdi ben seni boş bo, e, elini bırakmamak şartıyla sen de kendini e, unutturmamak şartıyla bir işlem yapacağım. Eşini sana e, bu e, senden önce konuştuğum danışanım gibi bağlayacağım. Sen bana sadece de ki adam iyi bir korumanı vur, biz bozulmayalım. Anladın mı? Onu yapacağım. Ondan sonra sırayla gidelim. He, sırayla gidelim. Bunu bitirdik mi? Sonra geçerim para işine. Para konusunda diyorsun ya evimi değişim.
Ben sana öyle bir çalışmaya gireceğiz ki kodlama vereceğiz. iki bin yirmi üçte ev değişimi yapacağım. Anladın mı? Ve sen evini aldıkta haber vereceksin. Çoğu insan böyle bir şey yapıyor. Benim sesimi herkes duysun. Evini alıyorlar valla Allah'ın bir mesajını bile yazmıyorlar. Sonra başlarına bir iş geliyor o evle ilgili veya bir sorunlar oluyor. Danışmanlık aldıkta diyorlar he geçen sene de ev almıştım hocam. Dil ucu diyorlar ya bunun için ben iş yaptım, canımı verdim. Ben o evi aldım diye bir daha senden para isteyecek değilim. İnsanların yanlış anlaması, algılaması var. Tamam randevu için bir hak isterim ama evini aldın getir bana bunu ver diyecek değilim. İnsanlar öyle yaptığı için üzülüyorum. Bir şey demiyorum. Diyorum keşke zamanında desen de ben koruma yapsaydım. Böyle de sıkıntı olmasaydı. O yüzden ben sana iki tane şeyin sözünü şu an verebiliyorum. Bir, buyur. Hı hı, hı hı. Biliyorum ben de doğam seninle çünkü bak unutmamışım seni. Yüzünü tanıdım, enerjini tanıdım. Ben çalıştığımı, konuştuğumu bildim. Sana, sana sordum, hatırladım her şeyi. Çocuğun o zaman çok kötüydü ben koruma gönderdikte. Hatırlıyorum seni. Ama ama sen bana yaz, hatırlat kendini. Yok, sen kendini. Aa, etmiyor diyorum sana. Gırtlağına yapışmış varlık izin vermiyor. O soğukluğu getiren o. Eşinle aranı açan o. Ondan kurtulman lazım. <coughs> Acil ondan kurtulman için de üç günlük seans yapacağım sana. Bir. Aa, sana video atacağım, sana özel onu dinleyeceğim. Nasıl olduğunu söyleyeceğim. Ağırlığının ne derecede olduğunu teşhis edeceğim ki. Eşine bağlama yap- yapacağım. üç. dört de ev çalışması. iki bin yirmi üçte eve taşınma çalışmasını yapıyoruz. En kısa sürede üç günle üç ay arasında kodlama vereceğim. Sen üç ay bittiğinde bana haber veriyorsun. üç var mı, ev var mı yok mu? Ona göre ben seni bırakmayacağım. Ya temelli sen benden sana enerji geldikçe yenileme olacak. İlk önce eşinin sana bağlanmasıyla mucize yaşayacağız. Hı hı, hı hı, hı hı, hı. İşte ona göre diyorum sana. İntiharlık, böyle bezginlik bir şey gelmiş sana. İşte onu öyle halledeceğim. Tamam.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. İşte soyundan gelendir. O soy, o soy öyle yapar insanları. Yani yetenekli yapar, öngörülü yapar. Anladın mı? Yani soyunun verdiği sana şeydi. Aynen. Kendini uzak tutuyorsun. Hem ondandır hem de sana ne dedim, üstündeki varlık. Bak bütün bakımlarımı, konuşmalarımı kaydettim. Sesin duyulmuyor. Ama benim sesim duyuldu. Baştan dinle kendinin e, nerede karanlık bir şey kaldı, nerede unuttun kaldınsa. Çünkü ben başta konuştuğumu sen sonunda bana söylüyorsun. Senin soğuma nedenin insanlar, varlığın seni insanlarla aranı açmaktı. İyi bir şey değil. Yani aran açılıyor, uzaklaşıyorsun, desteği olacak insan olmuyor. Herkese kötü gözüküyorsun. Seni canavar gibi görüyorlar, kaçıyorlar senden, anlatabildim mi? Onun hepsini yapan gırtlağındaki varlık. Onu ben üç gün içinde yok etmeye çalışacağım. Sen onu nasıl hissedeceksin? Sen onu ancak bedensel olarak rahatladığında hissedeceksin. Bir eşini, eşinle aran iyi oldukta koruma alacaksın. Bir de evin aldıkta, ev aldıkta, evi taşıdıkta, yeni eve taşındıkta.